Merhaba arkadaşlar, Katetürk.com'da SolidCam derslerine bu dersimizde başlıyoruz. SolidCam programını kullanabilmek için öncelikle SolidWorks programına, daha sonra da SolidCam programına ihtiyacınız olduğunu söylemek isterim. SolidCam programını yazımızda vereceğimiz bağlantıdan ücretsiz olarak demo sürümünü temin edebilirsiniz. Bu demo sürümünde sadece G kodu elde etme kısmı kısıtlanmıştır. SolidCam programı SolidWorks içerisinde entegre olarak çalıştığını SolidCam nedir başlıklı yazımda anlatmıştım. Dolayısıyla tekrar o detaylara girmek istemiyorum. Öğrenmek isteyenler o yazıma bakabilirler. Şimdi burada SolidWorks programında çizilmiş basit geometriye sahip bir parça üzerinde SolidWorks'e kısa bir giriş yapmak istiyorum. SolidCam programı SolidWorks programının içerisinde SolidWorks logosunun tam yanında bulunan şu ok üzerinde SolidCam programının menüsünü görebilirsiniz. Burada yan tarafta gördüğünüz toplu iğne ikonuna tıkladığınızda bu menüyü buraya sabitleyebilirsiniz. Daha sonrasında kaybolmayacaktır. Eğer tekrar tıklarsanız eski haline gelir, kaybolur. Burada kısa yol tuşları SolidWorks programı ile ilgili bunları görürsünüz. Ben genel olarak bu menünün gözümün önünde bulunmasını istediğim için bu şekilde sabitliyorum. Yine diğer unsurlar burada görebildiğiniz gibi kaybolmadan duruyorlar. Dolayısıyla benim çalışmam daha kolaylaşıyor. SolidCam programına girmek için SolidCam menüsünden yeni freze dersleriyle başlayacağımız için ilk önce buradan başlamak istiyorum. Diğerlerinin sırası geldiğinde zaten anlatacağım. Freze kısmını tıkladığımızda CAM parçasıyla modelle ilgili bir takım tanımlamalar var. Burada işte yapacağımız, hazırlayacağımız CAM dosyasının kaydedecek klasörle ilgili bir takım ayarları var. Bunlardan ilki şu kutucukla belirttiğimiz, bunu seçtiğimizde model dosyasının bulunduğu klasörü kullanıyor. Yani SolidWorks'te çizdiğiniz model hangi klasördeyse aynı klasörün içerisine .prz uzantılı SolidCam parça dosyasını kaydediyor. Bunu eğer seçmezseniz burada kendiniz de belirtebileceğiniz şekilde klasör seçmenize olanak sağlıyor. Ben ders anlatımında kolaylık sağlaması için model dosyasıyla aynı klasör içerisine kaydetmeyi tercih edeceğim. Buradan parça adını verebiliyorsunuz. Eğer bir parça adı vermezseniz kendisi varsayılan olarak zaten model dosyasıyla aynı ismi otomatik olarak buraya atıyor. Peki biz eğer farklı bir modelin CAM'ini hazırlayacaksak ve SolidWorks'ümüzde açık değilse o zaman da buradan model adını göz at butonundan tıklayarak bilgisayarımızda farklı bir klasörü seçerek SolidCam programı içerisinde açabiliyoruz. En altta da ölçü sistemimizin metrik veya inç olacağına karar veren iki seçeneğimiz var. Biz metrik sistemi genelde kullandığımız için ben de metrik seçeneğini seçiyorum ve tamamı tıklıyorum. Tamamı tıkladığımda karşıma makine ayarları ile ilgili, CNC tezgah ayarları ile ilgili bir pencere çıkacak. Bu pencerede öncelikli olarak CNC tezgahımızın modelini seçiyoruz. Sizin kodlarınızı çalıştıracağınız CNC tezgah markası, modeli, eğer post dosyası varsa, GPP Tool klasörü içerisindeyse SolidCam dosyalarının bulunduğu klasör burada çıkacaktır. Eğer burada çıkmıyorsa yüklemenizde bir hata vardır. Kontrol etmenizi tavsiye ederim. Burada benim bilgisayarımda bulunan varsayılan olarak gelmiş bir takım post processor dosyaları ve buna bağlı olarak makina isimleri yer almakta. Bunlardan Fanuc'u seçiyorum. En yaygın kullanılanlardan birisi. Fanuc kullanıcıları zaten bilir. Burada program numarası ister. Fanuc kontrol merkezli olan CNC tezgahlarda bu numara üzerinden programları çalıştırabiliyorsunuz. Burada sizin bulabileceğiniz şekilde tezgahınızda daha önce kullanılmamış bir program numarası yazıyorsunuz. Daha sonra parça işlenmesi için referans noktası tanımlanan bir butonumuz var. Referans tanımlaya tıkladığımız zaman burada makine referans numarası, eğer çok eksende çalışıyorsak, örneğin A, B, C eksenleri varsa tezgahımızın, parça sıfırına göre açısal hareket yapılacak farklı pozisyonlar varsa pozisyon numarasını buradan tanımlıyoruz. Tanımlama yapılırken sıfır noktası tanımlaması 4 seçeneğimiz var. Yüzey seç en yaygın kullanılan. Belirlediğiniz sabit bir nokta varsa noktayı tıklayarak ve daha sonra aşağıdaki orijin, X, Y orijini, X ve Y eksenlerinin yönlerini tıklayarak o noktaya bağlı eksen tayin edebiliyorsunuz. Veya SolidWorks programında parçanızı çizerken bir koordinat sistemi tanımlamışsanız koordinat sistemini direkt seçerek parça sıfırı olarak tezgahımızın eksenlerini de göz önünde bulundurmak zorundasınız. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bunu seçiyorsunuz veya mevcut görünüşe dik olacak şekilde bir yere tıklıyorsunuz. Ona dik bir şekilde kendisi eksen ataması yapıyor. Yine daha sonra aşağıdan bunu düzeltiyorsunuz kendinize uygun şekilde. Ben burada yüzey seç komutunu kullanarak parça sıfırı tanımlayacağım. Yüzey seçi tıklıyorum. Üst yüzeyde genelde CNC tezgahlarda dik işlem tezgahlar yaygın frezeleme işlemleri için kullanılan. O yüzden üst yüzeyi seçtim. Bu yüzeyde işlem yapmak istiyorum çünkü. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra kendisi program varsayılan olarak bende kütük tanımlı olmadığı için direkt parçanın en üst noktalarını, en dış sınır çizgilerini tarif ederek bir köşeye koordinat eksenlerini koydu. Koordinat sistemimiz burada bize uygun olabilir, olmayabilir. Siz hangi sıfırı kullanmak istiyorsanız buna göre ayarlayabilirsiniz. Genelde dijital problar kullanan tezgahlarda parçanın üst orta noktasını, kütüğün üst orta noktasını kullanmak kolay gelebilir veya siz başka bir yer yapabilirsiniz. Bu noktayı ben merkeze taşıyacağım. Hem öğrenmek açısından bunun nasıl yapıldığını hem de görmeniz açısından bunu doğru buluyorum. Bu yüzden yapacağım işlem aşağıda tıklayarak benim koordinat sistemimi yerleştirmemi sağlayan 4 kutucuk var. Bunlardan ilkine tıklıyorum sırasıyla. Orijin, yani koordinat sistemimizin merkezini, orijin noktasına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi eksen sistemimiz, koordinat eksen sistemimiz birebir geldi. Burada istediğimiz doğru şekilde geldi ama bundan emin olmak ya da değiştirmek ya da yanlış gelmiş de olabilir. Doğrulamak için yapacağımız işlemlerde şu olacaktır. X yönünü tıklayacağız. Bir doğru olan X yönümüzü tıklıyoruz. Ondan sonra Y yönünü, Y eksenini yönünü tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi koordinat eksen sistemimiz değişti. Fakat CNC tezgahımdaki gelen eksene göre artı eksi yönleri doğru olmadığını görüyoruz. Sadece Z ekseni doğru yönde olduğu için Z ekseni etrafında döndürmem gerekiyor. Döndürdüğümde iki kez tıklıyorum. X ekseninin ve Y ekseninin doğru yönlere geldiğini görüyorum. SolidCam programında parça sıfırı tanımlamak bu şekilde. Diğer kısımlar ise nokta tanımlayarak X ve Y yönlerini veya hali hazırda mevcut bir koordinat sistemimiz varsa SolidWorks'ta parçayı çizerken onu seçiyoruz. Direkt olarak eksenleri ona göre SolidCam programı atıyor ya da mevcut görünüşe dik seçeneğini kullanarak, ki çok sık kullanılan bir seçenek değildir bu piyasada, koordinat sistemimizi oluşturabiliyoruz. Burada biz parça sıfırımızı tanımladık. Yönlerimiz doğru. Dolayısıyla buradaki işlemimiz bitmiş oluyor. Aşağıda da delta dediğimiz, eğer sıfır noktamızı kaydırmak istiyorsak bazı durumlarda gerekebiliyor. Buradan değerler veriyoruz. Eksi ya da artı yönde. Mesela x yönünde 5 milim kaydırmak istersen giriyorum. Diğer form elemanına girdiğim zaman bakın gördüğünüz gibi artı x yönünde 5 mm parçam kaymış oldu. Tekrar sıfıra alarak dersime devam etmek istiyorum. Yine başka bir form kısmına tıkladığınızda yaptığınız işlemin ön izlemesini görmüş oluyorsunuz. Yeşil tik işaretine basarak işlemi onaylıyorum. Daha sonra karşıma tezgahımın çalışma eksenleriyle ilgili emniyetli mesafe, takımın başlangıç düzlemi, parça üst düzlemi, parça alt düzlemi gibi bir takım değerleri SolidCam programı bize otomatik olarak veriyor.
Şimdi burada bu değerlerin doğru olduğu genelde karşımıza çıktığında doğru olarak geldiğini biliyoruz. SolidCam kullanan kullanıcılar halihazırda bunu bilirler. Fakat CNC tezgahlar pahalı tezgahlar. Kullanılan takımlar pahalı takımlar. Zaman kayıpları çok önemli maliyetler doğurabiliyor. Bundan dolayı bunları bir kontrol etmekte fayda var. Takım başlangıç düzlemi, işte güvenli düzlem, parça üst düzlemi, parçamız farklı geometri olabilir. Sadece kısmi işleme operasyonu yapabiliriz. Bu değerleri gerekirse düzeltiyoruz. Elle değer girebileceğimiz gibi buradan yazarak. Aynı şekilde eğer burada aparat fikstürlerimiz varsa takım başlangıç düzlemini üzerine tıklayarak da seçebiliyoruz. Tabii ben burada parçanın üst yüzeyini tıkladığım için direkt otomatikman olarak bizim az önce belirlediğimiz parça sıfırına göre Z koordinatını buraya yazdı. Dolayısıyla burada yapmak istediğim şey bu şekilde gerçekleştirilebiliyor. Ben tekrar varsayılan 50 değerini giriyorum. Güvenli düzlem G kodları biliyorsanız eğer Fanuc ISO kodlarında G0 ilerlemesiyle, yani hızlı kesmeden boşta ilerlemeyle yaklaşabileceği parça mesafesi. Güvenli bir şekilde boşta hareket. Boşta hareket önemlidir çünkü boşta gezinmelerin daha hızlı olmasını isteriz CNC'lerde, maksimum hızda ki parça işleme sürelerinden kazanabilelim. Güvenli düzlemi 10 mm, yani parçamıza 10 mm kala takımımız G01 ya da dairesel hareket yapacaksak G02 ya da G03 keserek ilerleme hızlarına düşecektir bu düzlemden sonra parçaya yaklaşırken. Parça üst düzlemi parçanın en üst yüzeyini veya en üst noktasını tıklayacağımız düzlemdir. Yine aynı şekilde az önce takım başlangıç düzleminde seçtiğimiz gibi elle de girebiliriz bu değeri ya da parça modelimizde tıklayarak da belirtebiliriz. Alt düzlemi de yine parçanın en alt kısmı, tabloya bağladığımız kısım. CNC tezgahın tablasında bulunan kısım. Takım Z düzlemi de takımın işlemini bitirdikten sonra kalkacağı mesafe. Dolayısıyla bunları da bu şekilde buradan belirliyoruz. Öteleme, işte etrafında dönüş, diğerleri etrafında dönüş, makine referansına göre dönme merkezi gibi bir takım unsurlar var. Bunlarla genelde işimiz olmuyor. Fakat bilmeniz için söylüyorum. Programımızı ötelemek istersek komple buradan öteleyebiliyoruz. Hali hazırda hazırlanmış bir şeyi. Tabii bunu düzlemi belirterek düzlem X, Y düzlemi, Y, Z, Z, X düzlemi ona göre öteleme yapıyor. X, Y, Z koordinatlarında veya Rotate edebiliriz, döndürebiliriz programımızı olduğu gibi. Onu da yine X, Y, Z'ye göre dönme noktasını vererekten döndürebiliyoruz. Veya seçtiğimiz bir takım aparatlar, fikstürler olabilir. Onların etrafında dönmesini sağlayabiliriz. Makine sıfırda genelde 0 0 0'dır. Fakat makine sıfırını ayarlamakla uğraşmışsınızdır. Buraya farklı değerler gelmiştir. Makinenin kendi sıfırını kullanmayacaksınızdır. O zaman buraya değerler girebilirsiniz. En altta da düzlemsel yüzeyi parça alt seviyesinde oluştur diye bir seçenek var. Bunu tıkladığınız zaman en alt seviyede tabloya benzer bir düzlemsel yüzey oluşturur. Takım yanaşmalarında buna göre program kendisine otomatik olarak hesaplamalarını yapar ve size kodlarınızı verir. Şimdi burada da bunları anlattıktan sonra tamamı tıklayarak bu penceremizle işlemimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır noktamız tanımlandı ve gördüğünüz üzere birinci sıfır noktasının birinci pozisyonu olarak burada da sarı renkte belirtilmiş olan X, Y ve Z eksenleri ok yönleriyle birlikte doğru bir şekilde tanımlamış bulunuyoruz. Burada diğer bir buton, referansımızı sıfır noktamızı tanımladıktan sonra işleyeceğimiz parça, stok model ve hedef modelde iki buton karşımıza çıkıyor. Bu butonlardan stok model sizin elinize alacağınız kütük ham madde malzemesi veya parçanın işlenmeden sonra önceki geometrisi neyse onu tanımlayabilirsiniz. Buradan isim verebilirsiniz kütüğünüze. Göster dediğinizde şu anda bir kütük tanımlı olmadığı için göstermiyor. Stoğunuzu göstereceğiz. Birazdan onu yaparız. Nereden tanımlı? Bir modelden tanımlamak istiyorsak ya da sınırlar çizmişsek kütüğümüz için ya da kütük için STL dosyamız varsa bunları da kullanabiliyoruz. Bizim geometrimiz kutuya daha uygun olduğu için kutu diyoruz. Extruded'de sketch çizip extrude edip onu da kütük tanımlayabilirdik. Kutu dediğimizde konfigürasyonları varsayılan olarak seçtik. Faceting kullanma düzeltiyor yüzeyleri. Buna gerek yok. Model ile ilişkili dediğimizde aşağıda katı ve yüzeyler olarak 3 seçenek var. Her ikisini seçmenizi tavsiye ederim. Genelde o şekilde kullanıyoruz. Fakat farklı yüzeyler varsa, katı oluşulmamışsa, SolidWorks programında model hazırlanırken yüzey modülünde çalışılmışsa yüzeyleri seçip sadece bunu da kullanabilirsiniz. Ama biz ikisi diyelim. Böyle bir Kolayına kaçalım işin. CAD seçimini tıklıyoruz daha sonra ve modelimizin üstüne tıklıyoruz. Bu modelimizin üzerine tıkladığımızda diyoruz ki bu modele sadık kalarak, bu modeli referans alarak kütüğümüzü oluştur. Devam ete tıkladığımızda kütük parçamızı gördüğünüz gibi yeşil soyut çizgilerle modelin üzerinde gösteriyor. Ama bu kütük bizim kullanacağımız kütükle doğru şekilde mi? Şimdi burada gördüğümüz gibi x artı, x eksi, y artı, y eksi, z artı, z eksi eksenlerinde kütüğümüzün ne kadar fire payı olduğunu girebiliyoruz. Burada varsayılan olarak 2 ayarlanmış SolidWorks'un ayarlarında, SolidCam programının ayarlarında. Dolayısıyla hepsinde 2 değeri yazıyor. Ama bunun tabanda diyelim ki hiç şeyi yok. Fire payı yok. 0 yazdığımızda göreceğiniz gibi yeşil çizgi parçamızın, modelimizin alt yüzeyiyle aynı seviyeye geldi. Dolayısıyla hiç yok. İsterseniz bu kutuyu CAD modeli ekleyerek daha sonra kullanılmak üzere farklı şekillerde takım yolları oluşturmak için olabilir. Başka tür operasyonlarda yine işinize yarayabilir. Bu kütük üzerinden tekrar bir sıfır noktası tanımlama ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu tür işlemler için kolaylık sağlamış. Yüzey toleransı. Bunu genelde %1 toleransta çalışılıyor. Eğer kaba bir iş yapacaksanız, daha kaba bir iş onda 1 olarak da belirtebilirsiniz. Varsayılan değerde geldiği gibi. Daha hassas bir işse binde 1 de olabilir. Tabi bu sizin post prosesör yazılımınızın hassasiyeti, tezgahınızın hassasiyeti gibi bir takım unsurlar bu toleransı etkileyecektir. Dolayısıyla bunu da seçtikten sonra kütüğümüz tanımlanmış oluyor. Tekrar stoğumuza, kütüğümüze girdiğimiz zaman bize kütüğü göster dediğimiz zaman az önce açılmayan, kütüğümüz tanımlı olmadığı için açılmayan 3 boyutlu modeli, işlenmemiş kütüğümüzü 3 boyutlu olarak burada görebiliyoruz. Hedef model. Hedef model kısmına geldiğimizde yine benzer şekilde 3 boyutlu modeli tanımlayı tıkladığımız zaman az önce de modelimize tıklayarak yapmıştık. Tanımla diyorum. İkisi diyorum. Aynı menü. Aynı şekilde isim verebilirsiniz isterseniz. CAD seçimi diyorum. Modelimi tıklıyorum. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Aşağıda katım çıktı ve yeşil tik işaretim aktif hale geldi. Tıkladığımda modelimi de tanımlamış oluyorum. Göster dersem eğer 3 boyutlu modelimizi doğru bir şekilde tanımlanıp tanımlanmadığını bu şekilde görmüş oluyoruz.
Bunu da onayladıktan sonra yine yüzey toleransını %1 olarak girdim. Orta hassasiyet. Parça malzemesini istersek tanımlayabiliriz. İşte alüminyum, paslanmaz çelik, işte titanyum, mild, döküm mild çelik. Bunu hatırlayamadım şu anda. Yani parça malzememizin parça kütüphanesinde yüklü olan parçalarda seçebiliyoruz. Bu çok önemli değil. Sonuçta takım devir ve ilerlemeleri manuel olarak girebileceğimiz için. Eğer bunu girersek malzemeye göre bir takım kendi standart değerlerini verebiliyor SolidCam. Öyle bir kolaylık sağlıyor. Parça ayarlarına geldiğimizde burada bir takım ince detayı yapabiliriz. Az önce çıkan şeylerden hani bir takım az önce referans noktası tanımladığımızda çıkan bir takım değerler vardı. Onun dışında iMachining gibi ileri düzey SolidCam fonksiyonlarında da kullanılabilecek bir takım verileri buradan kullanabiliyoruz. Veya G-kodu oluşturduğunda G-kodun hangi klasöre ekleneceğini, işte hangi operasyonlar, şablonlar, operasyon şablonları kullanılacağını buradan görebiliyoruz. Soğutma sıvısı ile ilgili bir takım parametreler. Tabi bunların hepsinin post prosesör dosyasında ciddi şekilde tanımlanmış olması lazım. Çünkü CNC tezgahı kodlarınızı yüklediğinizde ne iş olacağını simülasyonda görürseniz öncesinde bir takım iş kazaları veya maliyetler, zaman kayıpları önlenebilir. Dolayısıyla bunları standart haliyle genelde bırakılır ki tezgahta bir takım ayarlamalar yapılır. Kontrol tezgahta kalması sağlanır genelde ufak çaplı işletmelerde. Büyük çaplı işletmelerde belki daha profesyonel çalışılıyordur. Takım seçenekleri kısmı var yine. Takım seçeneklerinde yine takımlar için ayrıyeten bir başlangıç noktası, bitiş noktası, işte ilerleme tipini milimetre bölü dakika ya da milimetre bölü devir cinsinden belirtebileceğiniz bir kısım. Ben yine varsayılan ayarlarla devam ediyorum. Makine seçenekleri yine posta bağlı olarak ek makine seçeneklerimiz varsa onları verebiliyoruz. Makine veri tabanı eğer iMachining kullanacaksak yine post prosesörümüze bağlı olarak seçebiliyoruz. Tabi biz iMachining kullanmayacağız. Kullanmayacağımız için bu önem arz etmeyecektir. Daha sonra parça bilgisine OK diyoruz. Buradaki işlemlerimiz bitmiş oluyor.
Son olarak solda görünen bir takım unsurları da tanıttıktan sonra bu dersi noktalamak istiyorum. Cam parça bizim parçamızın ana kısmı. Buna çift tıkladığımızda ilk başta açılırken bizim karşımıza çıkan pencere açılacaktır. Buradan istersek geriye dönük olarak makinamızı farklı bir tezgahta programımızı çalıştıracaksak makinamızı değiştirmek için kullanıyoruz. Diyelim ki buradan işte örnek olsun diye söylüyorum. Haas 3X tezgaha gideceğiz. Onay verdiğimizde tezgahı değiştirmeden önce yedekleme seçeneği var. Devam et diyorum. Sonuçta biz bir operasyon yapmadığımız için yedeklememesi gereken bir operasyonlarımız yoktu. Referans noktası yöneticisi, makine özelliklerini buradan girilebiliyor. Bunlara, detaylara daha sonra girebiliriz. Burada genel olarak seçenekler, işte hangi özellikler tezgahımızda var, spindle'ımızın özellikleri neler, işte bir takım teknik detaylar. Spindle'da burada girdiğin zaman işte hava soğutma, su soğutma, açık mı, kapalı mı, vektör, eksen sıfır noktaları, işte tutucu tipi CAT 40 mı, BT 40 mı, SK50 mi, bir takım şeyler. Referans pozisyonları ile ilgili bir takım değerler. Bunlar genelde alanında uzman, özellikle SolidCam yazılımını satan arkadaşların size vereceği post dosyalarında hazır olarak gelmektedir. Aslında bununla pek bir işiniz olmamaktadır. Dolayısıyla bu menüyü de bu şekilde geçiyorum. Sadece görmeniz için açtım. Referans noktası yöneticisi yine sıfır noktamızı değiştirmek istersek işte mark pozisyon üzerine gelip sağ tıkladığımızda ekle deyip yeni bir pozisyon tanımlayabiliriz ya da pozisyonunu düzelt deyip değiştirebiliriz ya da bilgisini öğrenebiliriz bu şekilde hangi şartlarda çalışacağını. Diğer yandan stok kısmına girdiğimizde göster dediğimizde çalışacak olan kütüğümüzü görebiliriz veya üzerine sağ tıklayıp tanımla dediğimizde tekrar kütük tanımlayabiliriz. Hedef modelimizi yine aynı şekilde gösterip tanımlayabiliriz. Senkronize edebiliriz. Bazen takım yolları alarma geçebiliyor, ünlem işareti çıkıyor. O zaman senkronize etmemiz gerekiyor. Tekrar hesaplatmamız gerekebiliyor. Ayarlar kısmında yine o gösterdiğim ince ayarlar, parçaya özel ayar yapacaksanız, bu konuda uzmansanız kullanabileceğiniz, değiştirebileceğiniz ayar kısmı var. Takım kısmına çift tıkladığınızda eğer bir takım veri tabanı oluşturmuşsanız parçada kullanacak takımların tablosu karşımıza çıkıyor.
Tüm takımlar, operasyonda kullanılmış olan takımlar, kullanılmamış olan takımlar, supresli yani pasifize edilmiş bir takım takımlarımız varsa onlar toplu bir şekilde burada görebiliyoruz. Buradan freze takımı ekleyebiliyoruz. Takımı kopyalayıp daha sonra bir takım özelliklerini değiştirirken bize zaman kazandırması, kolaylık kazandırması açısından bu tür özellikleri ekleyebiliyoruz. Takım listemizi varsa daha önce hazırladığımız klasörü kayıtlı herhangi bir tanımlı klasörde kayıtlı takımlarımız varsa onları import edebiliyoruz ya da mevcut takım listemizi export edip kayıt altına alabiliyoruz daha sonra kullanmak üzerinde. Üstte de takımı düzenleme seçeneği, takımı yeni bir pencerede gösterme ve görsel takım kontrolü, yani takımın istediğimiz özelliklerde olup olmadığını görebileceğimiz bir takım araçlar bulunmakta. Bu menüde bu şekilde. Machining Process dediğimiz kısımda makineleme işlemlerinin yer alacağı, freze, torna işlemlerinin bulunduğu yer arıyor. Geometriler kısmında bir takım takım yollarında kullanacağımız geometriler kaydedilecek. Fixture kısmında kullanacağımız bağlama elemanları, aparatlar, fixture'lar varsa bunları tanımlayabiliyoruz. İşler kısmında da bizim frezeleme operasyonlarımız bulunuyor. Kısaca SolidCam menüsü bunlardan ibaret. Zaten ilerleyen derslerimizde siz de göreceksiniz ki SolidCam programı oldukça kullanımı ve öğrenimi kolay olan bir program. Bu yüzden de zaten piyasada ezici bir çoğunlukla pazarın büyük kısmına hakim olmuş durumda. Tabi bundan önce CATIA ve Unigraphics programlarının, NX programlarının CAM modülleri yaygın olarak kullanılıyordu. Mastercam programında tabi yine ezici bir üstünlüğü olmasına rağmen SolidCam açık ara gelişmesini sürdürmekte. Yine SolidCam ile ilgili yardım menüsüne yardım seçeneğini, SolidWorks içerisindeki yardım seçeneğine tıkladığınızda burada SolidCam yardımı görebilirsiniz. Mesela örneğin freze kısmına tıkladığınız zaman ilgili yardım dosyalarını tabi İngilizce olarak görebiliyorsunuz. İngilizceniz varsa buradan da SolidCam programını öğrenmeniz için gerekli ayrıntılı dokümantasyon var. Yine yardım içerisinde torna, televizyon tezgahı ve post prosesör yazma ile ilgili gerekli dokümantasyonlar bulunmakta ve gerçekten etkin, faydalı ve detaylı anlatımlar bulunduğunu söylemek isterim. Şimdilik bu dersimiz bu kadar. İlerleyen derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.